Açmıyorum amına koyayım ha. Gelsin bir kim X yirmi yedi gel bakayım.
Sağ arenada herkes gel.
Yayın gitti amına koyayım ya. F beş atsın F beş az önce çıkanlar. X yedi S C var mı? Gel kenara. Sivit.
Dur dur ben sen skill diyeceğim. Sen X'e değil at.
X yedi'de var mı S C? S C'li misin? Oha.
Celi misin? Celi herhalde.
Aynen aynen S C.
Lan S C'liysen bu ne biçim vuruyor amına koyayım? Hazır mısın? <laughs> Anasını sikim R ile sadece skill bin beş yüz. Başlayalım mı? Başla. Spike'ı vur, kılıç basacağım. Vur Spike'ı. Amına koyayım, kılıçsız kesiyor çar. Yok anasının amı.
Oğlum,
Ne
Oha aman.
Allah çarpsın.
item var X yirmi yedi sende?
<clears throat>
Oğlum R ile beş yüz vuruyor lan.
Ne item var? Ne item var sende?
Kanka bende Job iki var dual.
Harbi R ile B
sekiz set var. O üç var dual. S K üç var. Iron Neck var ama bende de. Gerçi fark etmiyor şu an hastalar. Çok vuruyor kanka.
R ile beş yüz vuruyor diyor. Sivit, sende S C var mı bak?
Yani benim defans şu an bin dört yüz.
Başla Sivit. Bak kılıç bile silmeyeceğim. Yok edecek çar seni. Bak kılıç silmeye gerek yok amına koyayım. Sikerim kılıcı, vur yok et amına koyayım.
Tüh rezil bu.
Çar demek için
Dur ya keseceğim şunu.
Ne keseceğim mi?
İbex yok ki bende.
Gel buraya gel. Gel buraya. Sırf keseceğim dedin diye sana neler yapacağım.
Hayır mana lazım.
Mana mı P P mi lazım? Verilmiyor mu?
Mana.
Gel şimdi. Sen keseceğim mi dedin az önce?
H P'ni yüzde elli açarım.
Gel. Arkaya gel arkaya. Şimdi sana bir sürprizim var. Söveceksin bana. Hazır mısın?
Dur bakayım.
Bana bu lafı söyleme. Başlayalım gel. Başla.
Hani abi yüzde elli nerede amına koyayım? Full E P'de.
Dur lan dur.
Yayına bak yayına.
<laughs> Yayını açarsan kasar yani. Neyse bu kadar rezil olduk yeter. İbo gitme lan.
Oğlum küpe yok çarda. Takı yok takı.
<laughs>
Hepsini çıkardım. Çarın vurduğu mezarı görüyor amına koyayım. <clears throat> iki vs bir. Var mısınız? Hadi deneyelim mi lan bir çarı?
Ya bu kadar da rezil edemem.
Kaçarız ama. Kaçarsak kabul.
Nasıl yani? Kaçarsak derken?
Biz kaça kaça keseriz onu.
Aa, abartma iki atarsın.
Ne kaçmasam?
Daha ne kaçacağız?
<laughs> Moruk böyle böyle vuracağız kaçacağız.
<laughs> üç asas o zaman. üç asas. Lunatic de gelsin. üç asas. üç vs bir.
Ya ya ben girmem. Ben o girmem o şeye. Çar'ı rezil edemem.
Oğlum üç tane master. Bir dakika dur şimdi.
Oğlum çar rezil olmayacak.
üç tane master yirmi ile keseriz bence.
Biz burada Koy'u test ediyoruz. Hazır mısınız?
Kanka en son bize vurdu bak.
Kuayı test edeceğiz. Ama üç C P mi patlayacaksınız? Ona göre oynayacağım. Gelin. Gel kenara.
Yo.
Sivit gel. Gel X yirmi yedi.
Ben, oğlum benden başlama var ama.
Yo yo ben biliyorum kimden başlayacağımı.
Dur dur. Sen Lunatic'ten başla kanka.
Hazır mısınız? Baş.
Lunatik geldi mi Lunatik?
Başlayın hadi. Lunatic gelmiyor. Başlayın.
Okçu da vuruyor bak sana.
Hadi başla.
Korktum bana çek lan. İlk, ilkini attım, ikinciyi attım.
Bu gitti. Sivit gitti. Sen gittin.
Atsan oğlum master yerime.
Bu devam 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 devam. Sen git. Kılıcı sil hemen. Sıra sende. Ölmeyecek bu çar bu arada. Sen öleceksin. Buradan dönecek B S.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
<laughs> Aa, öldü o.
Ya lan. <laughs> Neyse ben zirvede bırakıyorum beyler.
<laughs> Bak Blue Pot bassam kesmiştim.
Ben kaçar. Bende de yok ki böyle. Dur bir kola alayım.
Kardeşim sen bana, sen bana söz verip niye benden başlıyorsun?
Benden başlama ne ya?
Benden başlama nedir harbiden abi.
<laughs>
<laughs> Okçu da seksen vurdu bak bana orada. Bir Sivit bir gelsene.
Bahaneye gerek yok şimdi.
Bir gelsene Sivit bir dur. Bir dur. Var mı skill'in?
Yok yok bekle biraz.
He?
Bekle bekle gelecek.
Dur dur bir şey deneyeceğim şimdi. Anasını sikeyim. Bak bu çar böyle keserse şaşırmayın.
Geldi hadi.
Sivit'le atacağım. Sivit'le hazır mısın?
Hadi.
Bir şey deniyorum bak. Amacım çarı test etmek. Başlayalım mı? Kül lazım.
Başla başla.
Kül lazım.
Bekle atıyorum.
İllüzyon.
Attım.
Gel başla. Su, şey yokmuş ya.
Okçu vuruyor sana.
Ya okçu vurmasın. Bir dur. Kı, kı, tamam neyse devam. Kitledi piç. Devam devam. İbex mana yok bu çarlığı. Amına koydum, okçusu mana çekti ya. <laughs> Çar böyle bile ölmüyor.
Ya abi sik. Tövbe işte.
Hel hel hel.
Ş- Yayına bir baktım çarın üstünde bir şey yok ki.
Cemil hel. Çar ölmüyor. <laughs> Gel gel.
Kanka lunatik falan attım ya.
Dur takıyorum itemleri amına koyayım.
Bizim bizim bir şeklimiz var amına koyayım, onu da aldık.
Değil mi? Lunatic gel buraya. Lunatic var ya hayal. Ya illüzyonu bana atan kim abi? Niye trollüyorsunuz?
Hadi P K çıkalım ya sabır. Çok troll olacak.
Biri yazmış ki hacı mı iyi bu mu iyi? on Raptor var amına koyayım. Sence hangisi iyi olabilir? Oğlum kimin mikrofonu lan o? Bu hangi okçu vuruyor bana ya? Oğlum bu kimin mikrofonu lan? Ne oluyor lan?
Artık yapalım. Yunus, Yunus kapat mikrofonu.
Yunus kulağımızı siktin Yunus.
Bak bak Warrior'a kaç vuruyor bak. Yuh amına. Kanka bir gelsene, bir şey deneyeceğiz seninle. Gel gel. Gel bakayım bir. Gel.
Benle mi?
Gel. Evet evet gel.
altmışla mı dağıtacaksın?
Evet, evet. Damage çıkabilecek mi altmışla bakayım. Test edeceğim ya bir skill'i.
Neredesin?
İçerideyiz içerideyiz.
Göremiyorum.
Çıkmaz herhalde ya damage. Bunda da damage çıkarıyorsa siktir gitsin çarı.
O D C'deyim ama.
Hazır mı?
Dur C P yaz.
Book deme C P şu an bir saniye. Biri yazmış ki rap yirmi iki yap Muro yazmış. Rap yirmi iki olmuyor ya. Hazır mı? Hazır mı? Başlayalım. Hadi başla. Allah çarpsın çar altmış da vuruyor. Bak kılıcı basacağım şimdi. Bak seksen gibi vuracağım. Has siktir lan. Has siktir. Sende S C var mı?
Bende S C vardı. Gerçi
Amına koyayım. Çar altmışla bir K vuruyor. Harbi diyorum bin dört yüz vuruyor. Bak R ile beraber altmış skill ile bin dört yüz vuruyor amına.
Yeni.
Bende görünen.
Bende kaç gözüküyor biliyor musun?
bin iki yüz görünüyor.
dokuz yüz ile üç yüz elli. iki yüz elli, bin yüz elli vuruyor.
Hazır mısın? Hazır mı? Skill döndü mü?
C P gelmek üzere.
Başla gel bakayım.
Gel.
C P'yi bastı. Kılıç basmıyoruz. Sende cidden S C var mı şu an?
Bu arada bende U X yok.
Amına koyayım çar hep tüm skill'leri kesiyor amına koyayım.
Kaç A P var o Asas'ta?
Bunun e, Anti-Def'te A P'si iki bin dokuz yüz.
iki bin dokuz yüz iyi mi peki?
Yani ortalamanın e, ya bu çara göre hiç iyi değil ama şöyle diyeyim sana, iki bin dokuz yüz A P'yi yakalamak da Ya çok iyi değil ama yani iki bin dokuz yüz A P'yi yakalaman için de en kötü bir yirmi bin gidiyor amına koyayım.
Evet, o şara göre bence hiç iyi değil. Ya kötü değil mi?
Öyle düşün. Kötü bir çar değil yani.
yirmi beş falan. Yok değil mi?
yirmi yirmi beş milyar uçar.
Şey ama ya.
üç buçuk K lazım.
Tabii.
Bu çarı kesmen için üç bin yedi yüz lazım. üç buçuk değil hatta. üç yedi yüz sekiz yüz.
O Aybarmi var ya. Onunla kesilir bence o şar.
Yok sanmıyorum.
Kesilir abi.
Kimle bir daha söyle?
Doğu'nun çarı.
Aybarmi var ya Aybarmi.
Var mı işte şey Doğu'nun çarı mı?
Aynen.
Kanka o çarla kesilir ya.
Kesilmez. Kesilmez kardeşim, kesilmez.
Bence kesilir abi.
Kesilmez ya, imkansız. Deneyelim, kesilmez. Her iddiasına da girerim. E, toparlayamazsın, anladın mı?
Bir adam.
Bu E P'yi toparlayamazsın.
X alacak. Can toplayıp X
bin yedi yüz vuruyor. Bak al Ibex. Ibex alınca ne oluyor biliyor musun? Bak şöyle hesaplayalım. Ya, oynayan kişi önemli değil. Bak Ibex'i hesapla, üç yüz geliyor değil mi her pottan fazla? beş tane pot zaten anca basarsın. O da en kral beş tane atarsın. Zor bir ihtimal de beş attığını varsayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. bir buçuk K can yapar, doğru mu? beş tane E P pot. Bir tane skill fazla vurur. Öyle düşün. Zaten bir buçuk K vuruyor amına koyayım.
Kesmeyi tartışmıyor da şu. X
Şu ayaklıkla kollukta dokuz Dragon olsa fena olacak keser.
Ama bu çarda Undi var. Bir de öyle düşün. Ben iki K basmam gerekiyor. Undi bitsin, iki K ile deneriz.
Bassa kaç yapar? on bir, on bir buçuk K falan canı olur muhtemelen.
Öyle bir şey oluyor.
üç K can oynuyor arada ya Undi ile.
Mage illa havada mı keseyim seni? Onu mu istiyorsun?
İbo sende var mı Ibex Mana?
Yok kanka.
Bir daha zıplamaya hazır ol. Sana güzel bir hareket yapacağım. Ve olmadı o biraz erken. Kör at. Tutacağım. Ay amına koyayım. Gitti, önümde adam vardı. Nereye kaçtı lan bu? Oraya mı gitti? Öldü. Şimdi ne bok yiyeceksin? Keseyim mi? Zınk. Kesmiyorum hadi. Ya da keseyim tondan yürü. Gate atıyordu. Kanka şu şeye bir malis at bakayım. X yirmi yediye gel, yirmi yedi. Tor at, tor.
Tor atayım direkt ya.
Tor at. Bir saniye dur. Bekle. iki bin üç yüzden aşağı vurmayacak bence. iki bin iki yüz elli falan. Dur şu illüzyon geçsin. iki bin yedi yüz, iki bin üç yüz, iki bin sekiz yüz. Vay amına koyayım. Bir S T R Price'de malis atsana bir yanında. B P'ye. Buna da üç buçuk K'sı var. Ay hayatını sikim, dört bin beş yüz tek yedi. Anasını sikim, yüz canı kaldı adam. R ile vuracağım. Bir tor at bakayım. Bir tor at. Şeye yirmi yedi yirmi yediye bekle. Bir K vurursa şaşırmayın R ile. Yemin ediyorum sekiz yüz vuruyor R ile. yedi yüz elli, sekiz yüz. Bir, bir doldursana canını. altmış ay amına koy.
Aldın mı Ibex? G M Arena'ya gelmiş yazmış amına koyayım. Ibex var mı? Oğlum bir tane vuruyorum. Yanlışlıkla ölenler var ya.
Oğlum biz seninle V S atarken uçağın üzerinde oyuncu basılıyor. Şimdi bu üstünü çıkarsan da bir fark yapıyor ama.
Evet. Bir daha söyle.
Bizi keserken üstünü üstünü çıkarıyorsun ama oyuncuyla oynuyor.
Undi'yi ben işte Undi var dedim ya sana az önce. İçeride Undi olmasa onunla denemiyor.
Ben farkında değildim bunun.
Ya sana bir şey diyeyim mi? iki K bassa da soyunu keser bu çar şu an. Siz, yani o asas çok zayıf Warrior'a göre. Bak Undi bitiyordur. Bir Undi'yi bir sileyim. iki K basayım bir saniye. Amına koyayım bu ne biçim çarıdır ya. Sildim Undi'yi. Beyler bir illüzyon atmayın. Müsaade edin. Sen Ibex aldın mı? Ibex aldın mı? Sesim gelmiyor mu?
Sana soruyor. Oğuz kapatmış mı şeyi? Mikrofonu kapatmış mı?
Gel gel aldım ben. beş tane bir X var. Şey mana kalmış bankada da ayarlayacağım.
Ayarladın mı Ibex?
Şey cam potu var İbek sadece ya. Gel.
Tamam başla dedim başlarım. iki K bastım.
Tamam. Şöyle olacak.
C P bastı. Şimdi Spike'ı vursun bir vurdu Spike'ı. Bas kılıcı bitir V S. Güzel M yirmi. Bak ikinci C P'yi gör, görmeyebilir açar. Kör attı amına koyayım. İkinci Spike'ı görmeyebilir. Çok fazla vuruyor çünkü amına koyayım.
Ya şu İbek manam olsa çok güzel olacak da.
Çok vuruyor çok. Fazla vuruyor.
Dur bir dakika ya ben üçe geçip geleyim.
Çiftleme olsa bak çiftleme olsa çok rahat keser asas.
Üzerinde Draki olmuş diyorlar bak.
Vay amına koyayım.
Şey bende bir aslında bir sonu S bir Draki olsa gene.